Altılı'dan herkese merhaba. Bugün 21 Ağustos 2022 Pazar, İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ben butonu tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Düne gelecek olursak 3 tane birinci at, ikisi alternatif sekti. Ama Alkoçan kazanmadığı için 5'te kaldık ama diğer ayaklar oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. İstanbul'da da ortalama bir program var. Misliye de götürebilirsiniz. Sürprizleri de arayabilirsiniz. Ben yani alternatif şekilde önermeye çalışacağım. Biraz da diğer günlerin aksine biraz daha küçük bir şablon olduğunu düşünüyorum. Bakalım sizler nasıl bulacaksınız? Sizler nasıl şablonlar kuracaksınız? Kendi eklediğiniz atların önemini her zaman söylüyorum. Kendi eklediğiniz atlarla farkı yaratırsınız. Bunu söylüyorum. Evet, Altılı Ganyan saat 17'de 4. koşuyla birlikte 1200 metre çim pistteki 3 yaşlı Arap atlarının 15 handikap mücadelesiyle başlayacak. Yamak 2 zannettim. Handikap 2'ymiş. Tamam ya, bak koşusu değil. İlk ayakta ben kalabalık tuttum. Bana göre günün en zor ayakları 1 ve son ayaklar. Oralarda kalabalık, diğer ayaklarda azalt şeklinde geçmeye çalışacağım. Ben hepsine kadar götürdüm neredeyse. Sadece gelmeyecek bir atı ve ekürleri çıkardım. İlk şansı 2 numaralı A Turbo'ya vereceğim. Tabii koşmuş olduğu gruplar çok daha sertti. O yüzden de hani son koşuları çok beklenenin biraz altına gibi gözükse de at çok zor gruplarda koştu. Yani buradaki rakiplerle alakası bile yok. İdmanda da çok iyiydi. Rakiplerinin bir adım önünde olduğunu söyleyebilirim. Farklı kurgularda tek olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama bu tarz atlar hani kilo farklarının olması, handikap bir yarış olmasından dolayı ben tek olarak tercih etmiyorum. Özellikle ilk ayaklarda çok fazla sürprizin geldiğini görüyoruz. 5 numaralı Selcan Altun hem ekür avantajı var hem de son koşularında oldukça başarılı koşuyor. Arka arkaya almış olduğu ikincilikler gayet başarılı. Orijinal olarak da baktığımızda Turbo Özgünan, Ekürüsü Turbo Demirkazık, yani kazanan bir pedigreye sahipler. 5 numara Selcan Altun'un yarışları da gayet iyiydi. Sonlarda güçlü saldırdı. Ve bu koşuda A Turbo'nun eksik koşması halinde ya da beklentinin altına koşması halinde ilk devreye girebilecek isimler bu ekürler olacak. 1 numaralı Baba Zaman fena bir isim değil. Fiziksel anlamda gerçekten iri, güçlü bir isme benziyor. Ekürüsü son koşusunu kazandı. Kendisi fena koşmuyor. 3. sıradan 1 numaralı Baba Zaman'a şans verebiliriz. 4 numaralı Savaşçı Tay bir önceki koşusunda kazandı. Maiden'dan çıktıktan sonra hemen başarılı olamayan isimler bazen ondan sonra devam edebiliyor. 4 numaralı Savaşçı Tay belki bunu yapabilir. Bakalım göreceğiz yani bunu tamamen yarışta anlayabileceğimizi söyleyebilirim. 3 numaralı Karabebek aslında son koşusunda ben bayağı tutuyordum. Hem bir önceki yarışında Adana'da yapmış olduğu, kazanmış olduğu yarışını çok beğenmiştim. Kısa mesafede çok etkili koşmasını beklediğim bir isimdi. Ancak son koşusunda beklentilerini veremedi. Bu kez bir kez daha görmek istiyorum. Babası Altın Defaus, Kısrak Baba Temerinoğlu. Yani ben Karabebek'ten etkili bir yarış gelebilir diye düşünüyorum. Onu da sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. 7 numara Daha sonrasında 8 numaralı Yeni Köylüm. Son koşudaki üçüncülüğü fena değil. İç kulvarda kaldı. Rakiplerine göre bir 2-3 kilo avantajı da var. Bir görmek lazım. Yeni Köylüm'de biraz kapalı kutu. Son olarak da 9 numaralı Berkcan'ım ters pistte kumda kazandığı Berkcan'ın adeta kopyası. Çimde gider mi? Bilmiyorum. Soru işareti. Göreceğiz. Ben bu koşuda 2, 5, 1, 4, 3, 8, 9 sıralamasını sizlere önereceğim. Kapalı gibi bir şey yani Fatih Zade'nin kazanacağını zannetmiyorum. 2 tane de ekürü var yazmadım. Bu isimler arasında geçmesini bekliyorum diyebiliriz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 16 handikaplı 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metre sentetik piste çıkacaklar. Bana göre rakiplerinden farklı gördüğüm 4 numaralı Make a Fire, bir kilo avantajı da var. Üzerine Gökhan Kocakaya da var. İdmanda da gayet sağlıklıydı. Çok formda. Jokey'ine de çok iyi cevap veren bir isim. Ben rakiplerine baktığımda evet güzel rakipleri var. Onları da söylerim. Tek yazmak istemeyenler onları yazabilir. Ama ben 4 numaralı Make a Fire'ı şablon olarak günün bankosu olarak değerlendireceğim. Rakipler kimler olabilir? 2 numaralı Raul, 1 numaralı Stark ve 5 numaralı Regamur. Rakip olabilecek isimler gibi gözüküyor. Ama ben 4 numaralı Make a Fire'ı günün bankosu olarak önereceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı grup 3 dişilere ait Halide Edip adı var koşusu 1900 metre çim pistte yapılacak. Bu koşuda aslında rakiplerinin bir adım önünde gördüğüm 3 numaralı Gökyüzü. Bir önceki koşusunda banko önermiştim. Demir perde gibi bir ismi geride bıraktı. Son 3 yarışında da kazanıyor. Aynı mesafede kazanıyor. Bu mesafede neredeyse geçilmiyor. Farklı kurgularda yani ben Make a Fire'ı tek geçmek istemiyorum. İlk ayakta A Turbo'yu tek geçmek istemiyorum diyenler 3 numaralı Gökyüzü'nde tek tercih edebilirler. Bu mesafede hep kazanıyor. Ama hani benim şöyle bir inancım var. Yani bu kadar fazla Kaysbert bir araya geldiğinde farklı işler olabiliyor. Farklı senaryolar olabilir. Önde bu kez mutlaka rahat bırakmayacaklardır. Bu kadar fazla Kaysbert varken ben farklı işler döneceğini düşünüyorum bu koşuda. O yüzden tek olarak değerlendirmedim. Make a Fire'dan yana tercihimi kullandım. 4 numaralı Köçek. Çok ters bir isim aslında. Çok kuvvetli. Hani bir önceki koşusunda 3. kalırken hani durdu mu derken bir anda tekrar geliyor. Enteresan bir at ve bir Kaysbert zaten Ahmet Çelik'le bu kez gökyüzünü yanıltabilirler ki gökyüzünün de üzerinde tanıdık bir jokey. Yani kendisini tanıyan değil de Saadettin Boyraz biniyor. Yani son 3 yarışında birinci olduğu bir jokey değil. O yüzden de bir sürpriz kokan bir yarış gibi geldi bana. 7 numaralı Yener Sultan ters bir isim. Son koşudaki ikinciliği fena değil. O da bir Kaysbert her şeyden önce. Sonlarda güçlü gelebilir. Aman dikkat. Ters yarışlar gelebilir. 9 numaralı Mavi Deniz çok sert grupta 4. kaldı. Sonlarda çok etkili gelebilen bir isim ki önde Gökyüzünü tek bırakmayacaklardır büyük ihtimalle bu kez. Önde sert bir mücadele olabilir. Kalabalık bir mücadele olabilir. 9 numaralı Mavi Deniz'de bunu en iyi değerlendirebilecek Kaysbert gibi gözüküyor. Üzerinde Gökhan Kocakay var. İdmanına da inanılmaz ben 9 numaralı Mavi Deniz'i. Çok formda maşallah. Çok etkili bir sprint gelebilir. Son olarak da Rahat koşu izlemek için 8 numaralı Kızılca Pınar sonlarda etkili gelebilir. Çok kaliteli bir olduğunu düşündüğüm bir isim. Sonlarda güçlü ataklar yapan ve üzerinde Halis Karataş olduğu için de sürpriz şansı var. 3, 4, 7, 9, 8 benim bu koşudaki sıralamam. Dördüncü ayakta kısa vade 6 Safiyettin Sakarya koşusu 1500 sentetikte 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesi olacak. İki isim arasında geçmesini bekliyorum. Bir numaralı Çirçu son koşusunda çok rahat kazandı. Yine Gökhan Kocakaya idaresinde koşunun en şanslı ismi gözüküyor. Farklı kurgularda belki tek de değerlendirebileceğiniz bir başka isim. Tek rakibi 6 numaralı King Serkan. Çok ters bir yarış bekliyorum aslında. İdmanda da çok iyiydi son koşusunda. Son koşusundaki performansı da son dereceydi, toparlandığını gösterdi. Normalde çok klas, çok grup atı. Kısa vade bir atı değil kesinlikle. Ama arası ve nasıl döneceği biraz soru işareti olduğu için 6 numaralı King Serkan ikinci sırada ama 1-6 sıralamasını yazarak bence rahat bir koşu izleyebiliriz diye düşünüyorum. 5. ayakta da 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim pistte uzun mesafeli bir mücadelede start alacaklar. Ben yine iki isim arasında koşup geçilmesini bekliyorum. 3 numaralı Power Ship sürekli ikinci ve dördüncülüklerinde böyle sonlarda rahatlıyor ama bir türlü o hamleyi yapamıyor. Bu kez yapabilir 3 numaralı Power Ship Gökhan Kocakaya idaresinde tam bir uzun mesafe atı. Ondan yana hiç şüphem yok. 4 numaralı Oklahoma, o da tam bir uzun mesafe atı. Son koşusundaki ikincilikleri gayet başarılı. Ahmet Çelik'le bence bu rakiplerinden farklı gözüküyorlar. 3-4 yeterli olacağını düşünüyorum. Bu şekilde de bu ayağı geride bırakıyoruz. Son koşuya geldiğimizde şartlı 1-2 yaşlı İngilizler Mücahit koşusunda koşacaklar. Ben zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Birçok isme şans vereceğim. Çünkü çiftlikte hazırlanan var. İdmanda Kenter yapan at var. Enteresan. 9 numaralı Sydney Star'la başlayacağım ben. <clears throat> Orijin olarak çok beğendiğim isim. İkinci anneden Berrak Su ile bir akrabalığı var. İdmanda çok iyiydi. Çok akışlıydı. Ben ilk şansı 9 numaralı Sydney Star'a vereceğim. Erken gelişmiş bir yapısı var gibi gözüküyor. Biraz da geri planda kalmış. Benim ilk atım 9 numaralı Sydney Star. 7 numaralı Okitsu. İdmanda gayet iyiydi. Fiziksel anlamda çok beğendim. Üzerinde de Halis Karataş olduğu için ikinci sırada ben de şans bulur. 1 numaralı Cosmic Kid. Normalde orijin olarak baktığımızda Kısrak Baba Galileo. Anne familyasına baktığımızda mükemmel. Baba Lemon Drop. Yani orijin açısından ülkemizde pek göremeyeceğimiz bir orijine sahip ama yani Kenter'le koşuya katılan attan ben çok fazla korkarım yani tek geçmem. Birinci atta önermem açıkçası. Kenter'le hazırlanmış. Geçmiş dönemdeki 59, 1059 yapmış ama görmedik yani. Nasıl yapmış 59'u? Görmediğim için ben 3. sıradan şans vereceğim ama tabii ki şanslı mı şanslı. Orijin olarak çok çok iyi. Tabii ki Gökhan Kocakaya da üzerinde büyük ihtimalle kan hattına bakarak o da tercihini yaptı. Gördüğüm atı daha önce bilmiyorum. 1 numaralı Cosmic Kid 3. sırada şanslı. Daha sonra 8 numaralı Peony Royal. Bu atlar çiftlikte hazırlanıyor. Onun da 1059'larda bir çalışması var. Ahmet Çelik biniyor. Kapalı kutu. 1 numaralı Cosmic gibi 8 numaralı Peony Royal'da kapalı kutu isimlerden bir tanesi 4. sırada şanslı.
6 numaralı My Cinnamon fena bir isim değil. Hişman Çizik'le sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim. Orijinal olarak baktığımda benim beklentilerimi karşıladığını söyleyebilirim. 3 numaralı Navtex biraz idmanında terlemiş gördüm. Sarak Baba Dadaş'ı da biraz yani bilmediğim bir at yani fazla yani orijinal olarak bilemeyeceğimiz bir isim. Kapalı kutu isimlerden biri. İdmanda fena değil. Fiziksel anlamda beğendim ama terlemesini beğenmedim. O yüzden bir kapalı kutu daha 3 numaralı Navtex sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. Son olarak da 5 numaralı Agnes iyi bir orijinale sahip. Ali Kaçmaz'da bir idman görüntüsü yok. Soru işareti olan isimlerden bir tanesi. O da sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. 9, 7, 1, 8, 6, 3, 5 sıralamasını bu koşuda değerlendirerek burayı da kapatacağım. Burada sürprizi arayacağım açıkçası. Biraz kapalı kutu isimlerin fazlalığından dolayı İstanbul tahminimi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bu video 50 like gelirse salı günü video gelecek. 50 like gelmezse çarşamba günü video atacağım. Benden de böyle bir challenge olsun kendime. Pazartesi zaten video gelmiyor ama 50 like gelirse salı günü, gelmezse çarşamba günü video atacağım. Biraz videoların sıklığını azaltabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.